Aynada insanlar en çok neresine bakarlar? Mücahidim, hiç düşündün mü? Bunun bilimsel çalışması var. Şiir yazar gibi şov yaparak yapıyor. Bak diyor böyle böyle yapıyorsun, fıt fıtlı yapıyorsun, çıt çıtlı. Bak bir şey söyleyeceğim.
Merhaba Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahidim, merhabalar.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Eyvallah, teşekkür ederim, şükür olsun.
Evet, özgüvenimizi geliştirmek için daha önce çok önemli teknikler vermiştiniz.
Doğru.
Bugün sıradaki teknikleri merak ediyoruz. Beynimizi e, özgüvenli olmaya aslında öğretmiş oluyoruz.
Doğru. Şimdi beynin bir şey daha öğrenmesi gerekiyor. Hiç dikkat ettiniz mi? Bak bu da meşhur bir yaklaşım. Aslında çağrışımlı bellek kuramıyla da izah edebiliriz ama başka e, teknikler de var bununla ilgili. Yolda giderken bildiğiniz markalar, bildiğiniz halde, kendiniz tanıdığınız halde billboardlarda sürekli bunların reklamını görüyorsunuz her yerde. Niye? Biliyorsunuz markayı zaten. Marka kendisi her yerde satılıyor zaten. Niye hala kendisini size göstereyim, size bir şeyler fark ettireyim diye uğraşıyor marka? Zaten belli.
Dünya markaları yine sürekli reklam yapıyorlar.
Tabii tabii tabii. Meşhur. Niye hala billboardlara bir sürü para veriyor veya YouTube'ların içine koyuyorlar reklam, bir sürü para veriyorlar bu iş. E zaten biliyorsun beyninde. Niye hala devam ediyor? Çünkü beyin tekrarla hatırlayabiliyor. Gözden ırak olan gönülden de ırak oluyor. Bu laf herkes bilir. Şimdi çok güzel bir yöntem var arkadaşlar. O da şu, diyor ki bir kişinin başarılı olduğu bir işi. Bak bu özgüvenle ilgili yapılmış araştırmalarda çok kullanılan bir teknik. Ben sporcularda çok kullanıyordum bu yöntemi. Kendinizin başarılı olduğu bir şey. Mesela ne olsun? Mücahidim, sen başarılı olduğun bir konu var mı? Mesela çok yetenekli oldun, başkalarından daha iyi olduğun bir konu. Mesela görsel sanatlarda çok yeteneklisin. Mesela resim, işte video. Ama bence seste çok daha yeteneklisin sen. Ses işlerinde. Ben Mücahit'e tavsiye veriyor olsaydım derdim ki kulaklıkla ses analizi yaptığım bir tane resmi çek, bunu bir yere as derdim. Çünkü beyin kendisini en iyi yaptığı şeyi izlerken gördüğünde, hatırladığında özgüvende yükselme oluyor. Beyne sürekli hatırlatmak gerekiyor. Bak basit bir şey söyleyeceğim size. Aynada insanlar en çok neresine bakarlar? Mücahidim, hiç düşündün mü? Bunun bilimsel çalışması var.
Gözlerine mi?
Yok. En çok neresini beğeniyorsa oraya. Burnunu çok beğenen ilk aynaya da burnuna bakıyor. Ve en sık da oraya bakıyor. Gözüne elektrotlar yerleştirip şeyler, göz kamera, göz takip kameralarıyla aynada insanların en çok neresine baktığı soruluyor.
Evet.
Sonra da e, o baktığı yerle ilgili anket yapılıyor. En çok neresini beğeniyor? Hep aynı yere bakıyor. Aynada en çok nereye bakarsınız biliyor musunuz? Beğenmediğiniz yere değil, beğendiğiniz yere. Beyin sürekli tekrar eder sizi.
Mesela resimde hiç güzel çıkmıyorum diyen tipler vardır. Siz de belki öyle birisiniz. Aslında güzel çıkmıyor değildir o kişi. Güzel çıkar da onun istediği bir yeri var. Orası o belirgin ortaya çıkmaz. O yüzden güzel çıkmıyorum der. Orayı ortaya çıkaran bir resim göster. Bak bu resim çok güzel değil mi? Bu resim de çok güzel. Sen bakarsın iki resim arasında fark yok. Ama o ne görüyor biliyor musun? Resim güzelliği değil. O bir, bir onun çok beğendiği bir yer var. Orası o resimde daha çok öne çıkmış. Hep herkes de böyle. Instagram bunlarla kaynıyor. En çok beğendiğiniz yeri ortaya çıkarıyor. Burnu, dudağı, kaşı, gözü, burnu, vücudunun başka yerleri neyse yani. Bak tekrar ediyorum. Bunu beyin otomatik yapar. Ben size tavsiyem. Ye, özgüveninizi artırmak istiyor musunuz? Kendinizi çok başarılı yaptığınız bir işin resmini çekin kendinize. O resmi çıktı alın, asın duvarınıza. Gün içinde dört beş kere hatırlatın beyninizi. Bak, beyniniz başarılı olduğuna inandığı faaliyeti yaparken görmeyi istiyor kendisine. Bir daha söyleyeyim mi cümleyi? Bir daha söylüyorum.
Bir daha söyleyeyim.
Beynimiz, bunu da yazalım Mücahit'im büyük puntolarla. Beynimiz başarılı olduğuna inandığı şeyi yaparken görmek istiyor kendini.
Mesela bir fotoğrafçı fotoğraf çekerken ki fotoğrafını duvara asıp bakmalı.
Özgüveni bu. Ki ha. Bravo. Bravo. Yoksa saçma sapan tekme atarkenki hali değil. O yüzden beynimiz kendisini kabul eden, inandığı şey. Bunu yapın kendinize.
Hocam bu arada videomuzun bir sponsoru var. Planda yapay zeka temelli sınav danışmanlığı uygulaması ve özellikle sınava hazırlanan gençlerin öğrenme problemleriyle baş edebilmeleri ve daha disiplinli, planlı bir biçimde çalışabilmelerini yapay zeka ile sağlıyor.
Hmm.
Onları e, önce analiz ediyor, sonra takip ediyor ve e, daha sonrasında sınava tabi tutarak onları böyle ders ders, konu konu adeta takip ediyor. E, Planda'nın web sitesine planda nokta com nokta tr'den ulaşabilirler. Açıklama bölümünde de ayrıntılı olarak yazılıyor. Aynı zamanda da iOS ve Android uygulaması var. Bu tür platformları öneriyor musunuz?
Şimdi şöyle, bu aslında bize sponsor olmak istediğinde biraz inceledim bunu. Çünkü kendim tatmin olmadan tavsiye etmiyorum kimseye bir şeyi. Genel kişilik olarak da öyleyim. Şimdi bu Planda uygulamasında çok ilginç bir şey var. Bir öğrenciye ders programını nasıl yaparsınız? Mesela rehber öğretmenler var, hani öğretmenler var, herkes ders programı yapıyor. Bir çocuğa, mesela sana soruyorum Mücahit, bir çocuğa ders programını nasıl yaparsın?
Standart bir program yaparım.
Evet, hazır öğretmenlerin ellerinde fotokopiler var bir sürü. Pazartesi şuna şuna çalış, bu.
Pazartesi matematik.
Peki bir çocuğa, güzel. Peki bir çocuğa en verimli programı nasıl yaparız? Ben size söyleyeyim mi? Çok basit. Bir çocuğun En çok neye ihtiyacı varsa yoğun çalışmayı ona ayırıp, en az ihtiyacı olana daha az vakit ayırıp, bunu da belirli bir haftaya yayıp, belirli bir aya yayıp ve çocuğu sürekli testler yaparak bunu takip etmek kaydıyla. Şimdi şöyle düşünün. Bir adam düşünün. Adam süper zeka, dünyanın en zeki insanı. Süper dahi. Seni bir deneme sınavına sokuyor. İnanılmaz sonuçlarını çıkarıyor. Hatta bu deneme sınavı sonuçlarında bir çocuğun soru başında geçirdiği vaktin uzunluğunu ölçüyor. Bu çok önemli.
Ben konu bazlı demiştim hocam ama sınavda soru başına harcadığı süreye kadar.
Bravo. Yani mesela çocuk matematik kümeler konusunda daha uzun vakit geçirdiyse onu ölçüyor. Hangi konulardan çok vakit kaybetmiş, hangi konuları yanlış yapmış, hangilerini doğru yapmış, hangilerini çok yanlış yapmış.
Yani sadece konu eksiklerine göre bir analizden söz etmiyoruz.
Değil. Çocuğun anlamakta zorlandığı soru tiplerini çıkarıyor. Sonra
Yapay zeka sanırım burada devreye giriyor.
heh, bu süper zeki, yapay zeka sonra çocuğa özel bir ders programı hazırlıyor. Tık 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 tık. Ondan sonra bu çocuğu takip ediyor. Muhteşem bir yazılım. Ben bir şey soracağım Mücahit'im. Bu planda yazılımını e, ücretsiz deneyebiliyorlar mı? Yani denemeden o bir, bir almasınlar yani. Önce deneyebiliyorlar mı?
Evet hocam, on dört gün deneme süresi var ücretsiz bir biçimde. Planda nokta com nokta tr'den masaüstü versiyonuna ya da iOS ve Android uygulamalarını indirerek de, e, kullanabilirler. on dört gün ücretsiz denedikten sonra memnun kalırlarsa aylık veya yıllık üyelik yapabilirler.
Çok güzel. Tebrik ederim Mücahit'im. Sana özellikle tebrik ediyorum. Bu tip kaliteli programları buluyorsun. Bunlar bize de sponsor oluyor. Böyle kaliteli şeylerle çalışmak güzel benim için de. Öğrencilere gerçekten faydalı şeyler. Şimdi gelelim. İki, bir şey daha söyleyeceğim size, bir madde daha. Bizim özgüvensizliğimiz aslında bütün meselelerde değildir. Bak dikkat et insanların hepsine. Özgüvensizim ben der ama bir konularda çok iddialı olduğu şeyler de var. Mesela bana özgüvensizim diyen bir kadına derim ki en sevdiği, en güzel yaptığın yemek ne? Hocam dolma acayip yapıyorum der. Bana bir dolma anlatıyor, sanki dolmayı o sırada yapıyor. Ne anlatıyor böyle Dostoyevski'nin hikaye yazdığı gibi anlatıyor. Peki soru şu. Niye bu kadın bunu anlatıyor? Çünkü orada özgüvenli. Dolmayı yaparken izle, şiir yazar gibi şov yaparak yapıyor. Bak diyor böyle böyle yapıyorsun, fıt fıtlı yapıyorsun, çıt çıtlı. O yüzden bizim neye ihtiyacımız var biliyor musunuz? Beynimizin bizim yetenekli olduğumuz alanları bilmeye, biraz önceki resim asmak gibi ama bunları tekrar etmeye, deneyim yaşamaya ihtiyacımız var. Ve şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Özgüvensizim diyen insanların en büyük hatası özgüvensizlik etiketini yapıştırıp, Mücahit'im buraya ne yap biliyor musun? Bir özgüvensizlik etiketi yapıştır, böyle büyüt. Bütün her tarafı kaplat.
Bu yanlış. Şimdi tekniği söyleyeyim mi? Özgüvensiz olduğunuz alanları bulun. Bu alanlara uygulayın özgüvensiz. Nerelerde özgüvensizsin sen? Nerelerde özgüvenin zarar görüyor? İşte onu tespit ettiğin anda beyin, bak size bir sır veriyorum. Bilinçaltı genellemeden kurtulduğu anda mevzuyu algılamaya başlar. Genel olarak şu kötü, bu ben ben böyle kötü, şöyle şu dediğin anda kaybet. Hadi hayırlı olsun, bitti. Anlatabildim mi ne dediğimi? Onun için bizim özgüvensizlik diye tarif ettiğimiz genellemelerden kurtulmak zorundayız. Bunu nasıl yapacaksın? Nerelerde özgüvensiz? Herkesin sesi güzel değil, benim sesim güzel değil ya. İşte benim burnum güzel değil mesela, atıyorum. Benim saçım güzel değil mesela yani. Neyse ne yani. O yüzden lütfen bunu tespit et.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Mücahidim, bu dediklerimi, önerileri mutlaka yapın. Lütfen yapın. Kendinize iyi davranın. Özgüvenli olun. Bak bir şey söyleyeceğim. Özgüvensiz yaşamak çok zor. Çünkü özgüvensizlik başarısızlığı garanti eder. Anlatabildim mi? Lütfen kendinize değer verin. Değer verin. Öz değer. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.